Herkese şimdiden merhaba. Short videosunu çekerek gösterdiğim survival serisine başlıyoruz. Ama sadece 1.6.5 sürümüne tekrar girdim. Hile olmadığını size şöyle kanıtlayabilirim. Zaten şurada gözüküyor. Hile falan yok. Tamamen kendi emeğimize kasılacağız. <clears throat> İlk odunumuzu topladık. O zaman biraz tahta yapalım. Tahtayla tabii ki de olmazsa olmaz crafting table'ımızı yapmamız gerek. Ve biraz daha odun lazım. 2 tane tekrar yeter. 8 tane odun her türlü yeteceğini düşünüyorum. 12 tane odunumuz oldu. Crafting table'ı buraya koyuyorum. Ve en önemli eşyalardan birisi, yani bunu yapmasak olmaz zaten, çubuğumuzu yapıyorum. En önemli eşyalardan birisi olan baltayı, ikinci olarak da kazmamızı yapıyorum. Diğer eşyaları zaten sonradan bu şekilde yaşayacağız. <coughs> Her neyse ağacımızı kıralım. Yani daha doğrusu kazalım desem nasıl desem Minecraft. Bu video yani 5 dakikalık olacağını düşünüyorum. 5 dakikalık video çekmeyi düşünüyorum. Fazla olabilir, biraz olabilir, hiç bilmiyorum. Şimdilik ben bunu alıp madene bir gitmeyi düşünüyorum şimdiden bir tane kalkıp. Taşlarımızı kazalım. Şu şekilde. 9 tane taş, bir tane fırın yapacağız. 8 tane taşla bir tane fırın. Bir tane de şu kazmayla baltayı yükselteceğim. Şunu yapalım şöyle hemen. Bir saniye. Tak. Tak. Hop tak. Sıkıntı yok. Devam edelim. Sıkıntı yok. Umarım böyle ilerleriz. Hızlı gibi, hızlı hızlı. Evet. İlk taşımızı falan topladık. Şöyle uzaktan bakmak istiyorum. Güzel bir maden veya herhangi bir diamond vesaire. Diamond yani elmas olması pek gerek yok ama ihtiyacım olan şey bir de demir, evet. Ve bu sürümde yani 1.6.5'te benim bildiğim demirler daha çıkar. 1.20'lerde keşke oynasam diyorum da 1.20'de olmuyor.
Aha kömür. Çok iyi, fena değil aslında bak, hem level geliyor. Neden gelmedi bilmiyorum neyse. Kas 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 hemen. Burası çıkacak gibi değil herhalde. Şu an ilerlemek için ihtiyacım olan şey, bak görevleri. Görevlerden birisi ev yapmak. Tabi o ikinci bölümde yapacağım evi. Görevlerden ikincisi kendimi geliştirmek ve son olarak hayatta kalıp end ejderhası, yani doğrusu ender ejderhasını kesebilmek. Yakında hardcore serisine de başlamayı düşünüyorum. Yani survival serisi bittikten sonra bir tane hardcore'a başlayacağım. Hardcore bildiğiniz gibi bir tane hayatta kalma hakkımız var. Bir kere öldükten sonra başka hiçbir şey yapamıyoruz. Şurayı da biraz kıralım. Evet, artık burası evimiz. Abi üstleri biraz büyüteceğim. Böyle kalsın istemiyorum. Zaten kalsa da biraz kötü olmuş. Bu kadar şekilli şukullu olmasına gerek yok. O yüzden daha sade bir ev yapacağım. Bana göre her zaman maden evleri en mantıklısıdır. Çünkü maden evleri olunca mesela normal ev olsa creeper patlatabilir. Ama maden ev olunca hem daha dayanıklı oluyor hem de yani canavar yeme imkanı bana göre daha düşük. Öyle mi bilmiyorum ama bana göre daha iyi yani. İlk ben gördüğümüzde şuraya bir tane yanlış yere koydum. Her neyse, şunu şuraya, şunu da şuraya. Buraya da yatağımızı koyacağız. Şu anlık yapmam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum ki yemeğe ihtiyacım var. O yüzden tavuk keseceğim. Seni daha indirelim. Hem hazırda kömürümüz de varken bir sandıkta falan yapsak iyi olur herhalde. Yakında bayağı eşyamız olacak, envanterimiz de olacak. Şöyle gereksiz diorit gibi değişik eşyaları ve yani gereksiz eşyaları şimdilik oraya atıyorum. Şu an ihtiyacım olan şeyler bu ikisi. Bana bir yandan deri de lazım. Bu arada evimi nasıl kaydedeceğim şu an hiç bilmiyorum. Kaybetmeyeceğim daha doğrusu. Bir şekilde spawn point çekmem gerek oraya. Ya bunu hilesiz yapacağım. Tabii ki de. Şimdi etrafta ben anladığım kadarıyla çok da bir şey yok diyecektim. Maden var. İlk yemek yiyeyim ki en azından yani. O ne lan? Oo, buraya sanırım ki hala gelmeye hazır değilim.
Meşale yapsam iyi olur. Evet, yukarı çektim ve buradan bir tane kömürümü aldım. Ve odunumu aldım. Bir tane meşale yapsam yetecek zaten. Meşale böyle mi yapıyordu? Evet, böyle yapıyormuş. İlk önce evime bir tane koymak istiyorum. Yerine de F'yi koydum. Optifine'ı 2 oynuyormuşum. Optifine oynamasaydım şu anda bitmiştim. Bir saniye, bir saniye dur. Onlar da ayarlanıyordu. Görüntü ayarları. Meşale şeysi nerede o? Bunu ben videoya gidip bir süreliğine durduracağım. Meşale yanmasını arttıracağım, yani daha doğrusu açacağım. Bye. Evet, dinamik ışıklandırmayı buldum. Şimdi girelim. Bu arada Minecraft'ın biraz sesini kısacağım ben. Beni biraz fazla geliyor da. <gasps> Atla sen. Aa, diyorsun. Benim şimdilik oradan kaçmam gerek galiba. Evimi kaybedersem çok üzülürüm. Bu yüzden ilk önce şu kullanmadığım blokları alacağım. Evimin önünü hemen kapayacağım. Telefonumda bildirim geliyor ki de birden. Sanırım birinci bölümü burada bitiriyorum. Hatta evet. İkinci bölümde görüşürüz.